Yavaş yavaş.
Sen de çıksana. Değil abi.
Altına geçmiş.
Sabah 6:30 civarında itfaiyemize yangın ihbar hattımıza bir araç sürücüsünün ihbarı üzerine olay yerine gittik. Olay yerine gittiğimizde vaşak yaşıyordu. Muhtemelen belinde kırık vardı. Belinden darbe almıştı. Biz de hemen battaniyeden vaşağı alıp itfaiyemize getirdik. Veterinere bilgi verdik ama yolda muhtemelen hayatını kaybetti. Vaşak olduğunu bize gelen ihbarda kamyon şoförü, araç şoförü kendisi buna bize o şekilde vaşak, ben vaşağı vurdum diye bize ihbar geldi. Onun şeyi üzerine olay yerine geldiğimizde o çalışanlar da oradaydı. Birkaç kişi vardı orada, taksiden geldiler. Ben tahminen orada bulunan çalışan bir kamyonun vurduğunu tahmin ediyorum. Olay yerine vardığımızda zaten hayvan şey yapıyordu, can çekiyordu, ölmemişti. Fakat beli kırıktı, kafasında da vardı darbe.